Herkese tekrardan merhabalar. Bugün uzun bir süre sonra, hatta aylar sonra e, yeniden bir video başına geçtiğim için çok mutluyum. E, ne kadar süre oldu hatırlamıyorum bile. Şu an internet başındayım. Zaten internette bir işimiz vardı. Bir kendi yerime bir bakayım. Kaç ay olmuş. Ya, tahminen bir beş altı ay oldu da merak ettim şimdi. Nerede? En sonki videom P U B G videosu. Ha, on Ekim. Bir beş ayı biraz geçmiş aynen. O civarda bir şey. İşler güçler falan fistan derken baktım beş ay olmuş. Antrenmanlar falan da arttırmıştım. O yüzden böyle bir e, dinlenme sürecine de girdim. Videolar aksamaya başladı. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ne oldu Araf? Gel. Gel. En azından bir... Ne oldu oğlum? Hmm. En azından işimiz vardı. O yüzden böyle video çekmemezlik yapabildim. Çekemedim daha doğrusu. Son videomda da, son P U B G videomda da Joker'le ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Joker filmi başlamamıştı o aralar. Başladı, bitti, adam üstüne e, ödül aldı. Ben hala onun yorumunu yapacağım. Ama söz, onu yapacağım. Şu aralar sadece böyle bir, zaten şu anki videonun konseptinde bir fikir vardı aklımda. Hem de bu konsepte uygunken, hastayken, merak etmeyin bu gündemdeki koronavirüs ile <laughs> alakası değil. Böyle bir durumdayken evde yapılabilecek, hastayken sıkılmamanızı sağlayacak bir sürü şey. Onu ben başlığa düzgün bir şey yazarım, görürsünüz zaten. Neden bu konsepti yapıyorum? Çünkü ben yani en azından etrafımda olan bitenlerle ilgili bir video çekmek veya gün içinde yaptığım şeylerle ilgili video çekmek çok istedim. Bu kanalı açmamın nedeni de o. Yaptığım şeyleri video halinde buraya yüklemek. Şimdi ben sürekli evde e, hobi olarak ne bileyim çizgi roman karıştırmak, film izlemek, kitap okumak, bunları çok... Oğlum <laughs> ne yapıyorsun? Telefonu rahat bırak. E, bunlarla böyle çok haşır neşir olduğum için ev içinde, evde olmaktan keyif alıyorum. Yani çok uğraşacak şeyler var. Sıkılmadan yapabileceğim bir ton şey var. Hani e, maske yapımından tutun da yeni bir dil öğrenmeye kadar. Onu geçtim. Şu, zaten şu an hasta olup da bu videoyu da çekmemin amacı buydu. Gördüğünüz şu. Çünkü ben bu Rubik küpü e, ya yıllardır evimde, hani toplasanız bir kere bitirmedim.
Şimdi bunu bile öğrenmek, bunu bile bilmek, hani yeri gelir birkaç insanın yanında bir tık ön plana çıkarırsınız. Yani saçma gelebilir ama bence en azından öyle. Bilezik biriktirmek her zaman iyidir. Küçük de olsa, yani şunu küçük bile görseniz bunu bilmek bile gayet iyidir. Ben bunu toplasanız hani maksimum dört veya üç tane yüzünü falan bitirmişimdir. Hiçbir kere bitirdiğimi hatırlamıyorum. Bunu da karşınızda bunu bit yapmak istedim, öğrenmek istedim. Ben bunu videosunu bakacaktım zaten. İnternet devrinde yaşıyoruz. Herkes bir şey yazıp böyle okuma makale veya videosunu görebilir. Bu videonun amacı da bu. Hani burada ben size eğitim videosu çekmeyeceğim. Ben zaten yaptığım şeyleri sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bu videonun başına geçtim. Ben öğrenirken hem de siz de öğrenmiş olursunuz. Hem beraber tekniğini öğrenmiş oluruz. Yoksa ben size bunun detaylarını falan burada öğrenip anlatmış değilim. Ben bu e, videosunu buldum. Videosunu bulduğum yerde bir başına baktım. E, başında sadece dedi ki arkadaş, şu ortadaki e, renkler bizim için önemli olan dedi. Yani ana e, taşlarımız bunun gibi düşünün. Bu renklerden birini seçip sonra artı işareti yapmamızı söyledi. Ben kırmızıyı işaretledim. Yani böyle artı yaptım. Video içinde de sonradan zaten dedim hani bunu en azından burada yapabiliyorsam videosunu alayım dedim. Sanmıyorum ben bunu burada yapıcı, yapabileceğimi, çünkü öyle kolay bir şey olsa zaten hani bu vakte kadar yapılırdı. Arkadaş yapmış tamam ama ben bunu yapabileceğimi ilk yapışta çıkacağını düşünmüyorum. Yani bakalım ya, çıkarsa eyvallah. Direkt buradan beğeni yazıp sen, senden öğrendim kardeşim yazarım altına yorum. Abone böyle oldum. Neyse, nerede bu? Aynen. Bunun amacı zaten tekniğini öğrenmek. Yani burada e, zaten dörtlük yapabiliyorsanız ne ala. Belki olur, bilmiyorum. Ben bir başına baktım. Dediğim gibi bir de sonuna baktım oluyor mu diye. Yapıyor. Beraber bir bakalım, izleyelim. Belki ilk yapışta olur, belki olmaz. Ama bunu video içinde görmek istiyorum. O zaman başlayalım. Artım neredeydi benim? Heh, tamam. Şimdi artıyı aldım kardeşim. Tamam. E, şimdi artı yüzü yukarıda tutacak şekilde, yani şimdi söylediği kadarıyla artı yüzü yukarı tutacak şekilde şuradaki artının yanındaki renklere bakıyoruz. Olan bir renk var mı diye. Bende yok. Bunları oldurmam gerekiyormuş en azından bir yana falan çekip. Ha, turuncu oldu bile. Turuncu var burada. Burada da beyaz var. Tamam. Sonra dedi ki bu turuncuyla e, beyaz, yani olan renkleri bir sağımıza bir solumuza alıyoruz. Okey. Aldım. Olmayanlar bakıyorum. Artı tarafta, üst tarafta. E, devam. Sonra dedi ki sol tarafı şurasını aşağı çekiyorum. Üst tarafı sola alıyoruz dedi. Okey. Sol tarafı yukarı çıkarıyoruz.
Tamam. Üst tarafı sağa çekiyoruz. Sol tarafı aşağı indiriyoruz dedi. He. Demin bir tane ya üç tane renk açıktaydı. Şimdi iki taneye düştü. Sonra he, dur bakayım.
Anladım hocam.
Ben sağlam olanları sağımda solumda tutuyordum. Şimdi karıştırmayayım. Bak ilk başta karıştırdım. Sonra üst tarafı bir sola çeviriyorsun dedi. De niye çevirdik? Turuncu ile yeşil duruyor bende. Tamam.
Şimdi gör
Şu çaprazlama oluşan renklerimizi sağ tarafımıza alıyoruz dedi. Uymayan rengimizi de sol elimize alıyoruz. Yine bu tabakamız, olan tabakamız üst tarafta duruyormuş.
uymamış renk olacak. Önünüzdeki uymuş renk değil.
Aynen öyle şu an.
Yani şu şekilde tut.
Sola aşağı indirdim.
Üst tarafı sola çekiyoruz.
Bir saniye. Sol tarafı aşağı indirdim. Üst tarafı
Arkadaşlar sol tarafı aşağı indiriyoruz. Üst tarafı sola çekiyoruz.
sola çektim üst tarafı.
Sol tarafı yukarı çıkarıyoruz.
Sol tarafı yukarı çıkardım.
Üst tarafı sağa çekiyoruz.
Üst tarafı sağa çektim.
Sol tarafı aşağı indiriyoruz.
Sol tarafı aşağı indirdim. E, üç tane oldu. E, üç tane oldu şu an. Demin iki taneydi.
Gördüğünüz gibi böylelikle renklerimiz eşitlenmiş oldu.
Ha, tabakaya bakmıyor muyum yani? Renkleri eşit. Tamam. Tamam. Ben yanlış anlamışım. Şuradaki renkleri eşitleyecekmişiz. Yani bu artının yanındaki. Şöyle. Şu kırmızı artının ucundaki turuncu ikili. Şuradaki kırmızı turuncu şey e, ucundaki renk mavi ikili. Bu beyaz, bu da yeşil. Okey, ikili oldu. Tamam, iyi gidiyoruz. Şimdi biz Allah öksürük geldi. Bu videoda hasta çekmenin şeyi de bu. Şimdi dedi ki arkadaş. Lan oğlum ne konuşuyorsun arkada? Şimdi dedi ki arkadaş bunları arkada böyle e, bunları eşitledikten sonra bu üst tabada tabak e,
Barcelona.
bu üst tabakadaki renklerimizi yani bu üst kısmı tamamlamamız gerekiyormuş. Küpü şuradan ele almamızı söylüyor bu sefer. Şu ortadaki renkle şu ortadaki renk ve bu ortadaki rengi ele alacağız. Küpün sadece burasıyla ilgilenecekmişiz. Bu demin baktığım yerde beyaz, kırmızı, yeşil dediğim yerde bu küp varmış aşağıda. Onu buraya koymamız gerekiyormuş. Şöyle. Şu şekil. Bunu buradaki kutucuğa yerleştirmemiz gerekiyormuş. Tamam. Mavi, kırmızı, yeşil. Onu bulmamızı söyledi. Şöyle yana çekilip bakıyor.
Beyaz, kırmızı, yeşil yok burada. Beyaz, kırmızı, yeşil burada da yok. Beyaz, kırmızı, yeşil. Tamam, buldum. Harbiden buldum. Bunu sağ tarafa alıyormuşuz. Şu bulduğumuz kareyi avuç içimi sağda olacak şekilde tutuyorum. Şöyle bir algoritmaları varmış. Aşağı, sol, yukarı, sağ diye. Onu yapacağım şimdi ben de. Şimdi şu sağ tarafa aldığımız yeri şu şekil. Küpümüz buradaydı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Tamam. Kırmızı, mavi, yeşil. Ha, tamam, buraya geldi bu küp E. Ama yanlış gelmedi mi? Kırmızı buraya gelecekti. Beyaz buraya gelecekti. Yeşil buraya. Devam bakayım şuna bir.
Bakın yaptıktan sonra
Ha, tek yapışta olmayabiliyormuş. Eğer olmazsa aşağı sol, yukarı aşağı yapmamız gerekiyormuş. Aşağı sol. Ben yap yapıyorum. Bir saniye. Küpüm tıkandı. Sol, yukarı, sağ. Gene olmadı. Bir daha yapıyorum. Aşağı, sol, yukarı, oğlum, yukarı, sağ. Tamam. Şimdi oturdu. Güzel lan. Harbiden bir şeylere benzedi şu an. Şimdi diğer küpü, diğer iki boş küpe geliyoruz. Ee, yine aynı şekilde bakacağız. Turuncu, şuradaki renk. Kırmızı, mavi. Bunu buraya getireceğiz. Şimdi deminki yaptığımız gibi olacaksa ben şu alttan hızlıca bakayım. Turuncu, kırmızı, mavi. Turuncu, kırmızı, mavi. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada da yok. Turuncu, kırmızı, mavi. Lan yok ki burada. Şunu alayım. Beyaz, kırmızı, mavi var. Oluyor mu öyle?
yeşil küp.
Ha şey. Olmazsa diğer rengi geçin diyor. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bu turuncu, kırmızı, mavi olmamıştı. Şöyle bakacağım. Mavi, kırmızı, beyaza bakayım. Var mı? Mavi, kırmızı, beyaz. Mavi, kırmızı, beyaz. Tamam, buldum. O var. Şu küp burada. Tamam, bunu yukarı getireceğiz. Sağ tarafımı aldım. Okey, devam. Yine aynı şekilde. Küp sağ tarafta bulunuyor. Bu buraya koyacağımız küpü yukarı çıkarmak için aşağı, sol, sol, aynen soldu. Yukarı, oğlum olmuyor lan. Kıracağım ha. Heh, yukarı, sağ. Oturdu mu? Oturmadı. Bir daha yapacağım o zaman. Yukarı, pardon, aşağı, sol, yukarı, sağ. Oturmadı. Bir daha yapayım. Aşağı, sol. Doğru yapıyorum değil mi ya? Sol. Bir yerden sonra bakmıyorum. Yukarı, sağ.
Yok abi oturmadı. Ben doğru mu yapıyorum acaba? Bir
yapıyoruz.
A few moments later.
sağ. Gene oturmadı. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Okey. Tamam şimdi oturdu. Kaç kere denemek gerekiyormuş lan. Neyse oturdu da. Yani bir tane kaldı şu an. Turuncu, kırmızı, mavi. Turuncu, kırmızı, mavi zaten burada. Küpü yukarı almışım ben zaten. Nasıl yapacağız onu? Şimdi onu söylediğine göre bu küpün burada olması gerekiyor. Ben bunu yukarı almam lazım ama bu yukarıda ters duruyor. Ve onunla ilgili bir şey söylememiş. <laughs> Aynı dediği şekilde ben devam etmek istiyorum. Neydi? Ee, yukarı mıydı? Bir daha bakayım şuna.
Sol yukarı sağ taktiğini yapıyoruz. Aşağı, sol,
Aşağı. Aynen. Aşağı, so- sol, yukarı, sağ. Tamam. Aynı şekilde yapacağım ben. Bakalım oturacak mı? Ama ee, neydi? Sağ tarafımı aldım. Aynen. Başlıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Şu an küp aşağı indi. Bir daha yapayım. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Tamam. Güzel ya. <clears throat> Gördüğünüz gibi şuradaki beyaz, mavi, turuncu, yeşil ve üst tabaka hazır. Buradaki renkleri de buraya yapıştıracağım. Mis.
yukarı, sağ. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sefer çok yaptık. Bundan sonra o kaldı. Az mavi, e, sol, yukarı, sağ. Aşağı. Birinci katmanımız bitmiş oldu böylelikle. Bakın birinci katmanımız bitti.
Şu ikinci katmanı halledeceğiz. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Gel uyu sen. Senin uykun mu geldi? Gel uyu. Uyu. Gel. Ee, bu ikinci katmanı bitireceğiz şimdi de.
Lazım yani şu kısım. Bu ikinci katmanı da yapmamız lazım. Küp size dediğim gibi katman katman yapılıyor.
Hmm.
İkinci katmanı yapabilmek için arkadaşlar e, üçlü renklerimizi arayacağız bu sefer. Mesela mavi, mavi, mavi olacak böyle. Kırmızı, kırmızı, kırmızı olacak. Yeşil, yeşil, yeşil olacak. Bakın olmuş.
Ha.
Turuncu, turuncu, turuncu.
Şimdi bu üçüncü satırı e, bakmak için ya bir tanesini üçüncü üçlü yapmamız lazımmış. Böyle çevirerek bir tanesi oturabilirmiş. Ben bir bakayım. Oğlum kameraya gitme. Gel buraya gel. Kameraya gitme. Tamam bir tane çıktı benim. Mavim var. E bu üçlü bulduğumuz rengin üstündeki renge bakıyor. Turuncu var bende. Turuncu ortadaki renge bakıyor. Benim turuncum sağda. Şuradaki renk sağda. Aldım sağımı. Tamam okey. Yukarıda rengim.
Devam.
Yine sağ yerleştirme yapacağız. Üst tarafı sola alıyorum.
Üst tarafı sola alıyorum.
Sağ tarafı yukarı çıkarıyorum.
Sağ tarafı yukarı. Tamam. Mavi ama şu mavi tutuyorum değil mi ben? Doğru. Okey.
Üst tarafı sağa alıyorum.
Üst taraf sağ.
Sağ tarafı aşağı indiriyorum.
Sağ tarafı aşağı indirdim. Bunu böyle yaptıktan sonra küpü buraya çekti. Yani şu mavi elimizdeydi ya bizim başta. Bunu bu hareketleri yaptıktan sonra bunu buraya çekti. Bir ön, bir sağ ön yüzüne döndük. Yani şu turuncu olan yüzüne. Sol tarafta aşağı indi.
Gördüğünüz gibi burası da oturdu. Burası da oturdu.
Sol tarafı aşağı indiğimiz zaman oturması gerekiyormuş. Yani normalde üçlü olan mavi buraya gitti. Turuncular falan, yeşil, kırmızımız hala duruyor da. Ya şurada şurada bozulmasını istemiyorum şu oyunun ya. Maviden devam edeceğim çünkü onu söylediği gibi benim buradaki renklerim oturmadı. Benim üstümdeki renk beyaz. Beyazım nerede? Solda. O zaman sol, sola mı yerleşme yaptırıyoruz? Çocuğun tabiriyle sola yerleştireceğiz. Ama
Hiçbir yerde değilse arkadaşlar bunu direkt geçin. Yeşile bakın.
yok ki benim. Şimdi onda birkaç tane renk oturmuş, pardon.
Yeşile bakalım.
Şimdi onun birkaç tane rengi oturmuş. Ondan böyle renkleri değiştirebiliyor ama benim bir tek mavim var. E
Sola yerleştirme yapacağımız zaman da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Üst tarafı sağa alıyoruz.
Şimdi anladığım kadarıyla bu çizelgeyi yaptıktan sonra bu renk solda çıkarsa farklı bir dönüş yapıyorsunuz. Sağda çıkarsa farklı bir dönüş yapıyorsunuz. Şimdi benim e, sağda oldu bu sefer.
Ve sol tarafı aşağı indiriyoruz.
Sol tarafı aşağı indirdim. Hala şu yüz duruyor. O zaman karıştırmış olmuyorum herhalde diye düşünüyorum şu an. Çünkü şuradaki renklerim de hala aynı. Yanlarında ikili renkler oluştu. Şu dört tane rengim kaldı. Mavi rengin üstünde beyaz renk var. O da sol tarafta. Sola yerleştirme yapacağımız zaman yönler sağdan ters yönüne dönüyor. Sol tarafı sağa alıyoruz dedi. Aldım abisi.
Sol tarafı yukarı çıkarıyoruz.
Sol tarafı yukarı çıkarıyorum. Okey.
Üst tarafı sola alıyoruz.
Üst taraf solda. Ulan yanlış bir şey yapmadım değil mi?
Sol tarafı aşağı indiriyoruz.
Sol taraf aşağı indirdim. Medim. Burada hep bir sıkışma oluyor. İndirdim.
Küpümüzü sola çeviriyoruz bu sefer.
Küpümüzü sola çevirdim.
Üst tarafı sola alıyoruz.
Üst taraf solda.
Sağ tarafı yukarı çıkarıyoruz.
Sağ taraf yukarı.
Üst tarafı sağa alıyoruz ve sağ tarafı aşağı indiriyoruz.
Üst taraf sağ. Sağ tarafı da bir saniye.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar alıyoruz ve sağ tarafı aşağı indiriyoruz.
Bir saniye. Sağ tarafı da aşağı indirdim.
Gördüğünüz
Şu mavi beyaz ikinci katman oldu ama turuncu ve yeşilinki hala bitmedi bende. Arkadaş bitirdi galiba.
gibi arkadaşlar bu şekilde ikinci katmanımız da bitmiş oldu.
Bakayım.
Ee, ikinci
Aynen ikinci katmanı bitirdi ama benimki bitmedi. Ne yapacağız şimdi? Şöyle bir çevirsem. Üçlü olan renkleri ben aynen devam etsem ama yok ki. Ortadan bir şekil üste çıkması gerekiyor. Benim renkler hep köşelerde. Hmm. Oğlum kaldık böyle. Ha? Hmm. Harbiden bakayım şuna bir, bir şey söylüyor mu?
İkinci katman için arkadaşlar ee, bir yanlış hata daha var. Mesela siz de eğer izledikten sonra yapamadıysanız, bunu yapamayanlar için söylüyorum.
Doğru, yapamadım.
Eğer şu anda ikinci katmanı yaptıysanız benim bu dediklerimi dikkate almanıza gerek yok.
Evet. Hmm. Yapamadım.
Arkadaşlar şöyle ben hızlıca yapacağım.
Söyle.
Arkadaşlar diyelim ki şöyle bir durumla karşılaştınız. Bakın ne kırmızıda var
Evet. Aynen o şekilde bir durumla karşılaştım.
ne de mavide var. Çünkü yerleştirmek istediğiniz parça burada. Sizin ilk önce bu parçayı yukarıya çıkartmanız lazım. Sonra tekrardan aşağıya doğru bir şekilde indirmeniz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Parçayı arkadaşlar sağ tarafınızda bulundurun ve üst tarafı sola alın.
Üst tarafı sola aldım.
Yani üst tarafı sola almanıza gerek yok da aynı algoritmalı olsun diye, aklınızda kalıcı olsun diye. Sağ tarafı yukarı çıkartın.
Sağ tarafı yukarı çıkardım.
Üst tarafı sağa alın.
Sağ taraf üst, sağ, aşağı, sağ,
Sağ tarafı aşağı indirin. Küpümüzü bir kere daha çevirdik. Üst tarafı sağa alın.
üst taraf sağ.
Sol tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola alın.
Bir saniye.
Ve sol küpümüzü bir kere daha çevirdik.
Dur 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 dur.
Tarafı sağa alın. Sağ tarafı aşağı indirin. Küpümüzü bir kere daha çevirin.
Küpü mü değiştirdin sen?
Yani üst tarafı sola almanıza gerek yok da aynı algoritmalı olsun diye, aklınızda kalıcı olsun diye.
Nerede değiştirdin? Bir saniye.
Sağ tarafı yukarı çıkartın.
Benim şimdi burası sağlam duruyor, tamam mı aga?
Üst tarafı sağa alın. Sağ tarafı aşağı indirin. Küpümüzü bir kere daha çevir.
Aynı şekilde bir saniye. Aynı şekilde geri getirdim. Allah'tan karıştırmadan. Yoksa nasıl düzeltirim bilmiyorum. Şimdi bu böyle bir şey olduğu zaman bunu sağ tarafa al dedi. Yine olan yüzümüz aşağıda kalıyor.
Çünkü yerleştirmek istediğiniz parça burada.
Aynen burada.
Sizin ilk önce bu parçayı yukarıya çıkartmanız lazım. Sonra tekrardan aşağıya doğru bir şekilde indirmeniz lazım. Bunu nasıl yapacağız? Parçayı arkadaşlar sağ tarafınızda bulundurun. Ve üst tarafı sola alın.
Parçayı sağ tarafta bulunduruyorum. Sola aldım.
Yani üst tarafı sola almanıza gerek yok da aynı algoritmalı olsun diye, aklınızda kalıcı olsun diye. Sağ tarafı yukarı çıkartın.
Ha. Çıkardım.
Üst tarafı sağ,
Çıkaramadım bir saniye. Bu gene tıkandı. Oğlum kırdıracağım. Şöyle yavaş. Hadi. Lan süre geçiyor süre hadi. Küp. Bak. Kıracağım vallahi ya. Otur yerine.
sağ tarafı yukarı çıkartın.
Aldım.
Üst tarafı sağa alın.
Sağ.
Sağ tarafı aşağı indirin.
Üst tarafı sağ aldım. Alamadım. Yapmaya çalıştıkça bir, bir şeyler oluyor buna. Okey. Sağ tarafı aşağı indirdim.
Küpümüzü bir kere daha çevirdik.
Bir kere çevirdim.
Üst tarafı sağa alın.
Sağ aldım.
Sol tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola alın.
Sol tarafı yukarı çık. Üst tarafı sola aldım.
Ve sol tarafı aşağı indirin.
Sol tarafı aşağı indirdim.
Gördüğünüz gibi şimdi bakalım.
Bakalım.
Uymamış. Evet, gördüğünüz gibi mavi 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 üstündeki
Aynen bir tane daha var. Arkadaş şimdi bunun e, olmayan rengin şuradaki rengi söylüyor. Dur ben bir bakayım. Renk uyumu var mı? Benim ortada uyum yapan ha turuncu var bir tane. Okey tamam. Okey. Kırmızım aşağıda, yüzeyim burada. Bunun üstündeki yeşil. Sağ yeşilde sağımda. Tamam. Şimdi senin dediğini yapabilirim.
sağ tarafı aşağı indirin. Küpümüzü bir kere daha çevirdik. Üst tarafı sağa alın. Sol tarafı yukarı çıkartın. Üst tarafı sola alın. Ve sol tarafı aşağı indirin. Gördüğünüz gibi şimdi bakalım. Uymamış.
Alakası yok. Gitti.
Evet, gördüğünüz gibi mavi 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 üstündeki renkler kırmızı.
iki tane gitti. Yüzeyde gitti. Oğlum olan da gitti lan. Ya bak bir yerde kaçıracağım biliyordum bak.
Gördüğünüz gibi böylelikle renklerimiz eşitlenmiş oldu.
Ve hepsini bozmuş olmaktayım şu an. Yani, yani uğraşsam şu an yaparım da bir şey tekniğini anladım ama artı işaretten ben yine devam etmem gerekiyor baştan ama bu videoda ben bunu uzatmayayım daha çünkü bayağı uzadı video. Bunu öğrenin derken yarım saatlik bir video. Ben bunu bitireceğim. Ben buna kararlıyım. Bunu bitirdiğim zaman Instagram'da kesin atarım. Yani dediğim gibi bu video zaten benim bu bitirmek için değil de şu an zaten bayağı da mutlu oldum. Ben en azından birkaç yüzü iki tarafında falan bitirmiş oldum. Bunu ben yaptıkça daha da iyi olur. Bu ilk denememdi.
Bitti. Bu video böyleydi. Bunu anlatmak istediğim de buydu zaten. Şu anki size eğitim videosu değildi. Bunu yapma planım da yoktu zaten aklımda. Yapabilirsem direkt dedim. Ee, çok mutlu olurum. Ama bu böyle bir şey olacağı belliydi. Yani ilk başlarda böyle şeyler olur. Yaptıkça alışırız diye. O yüzden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdi yeniden başlıyorum. Son videomda Joker hakkında bir video çekeceğimi söylemiştim. Fakat onu da yapamayacağım çünkü. Araf ne oluyor? Araf! Araf! Şşş. Bak bak bak. Harley Quinn'in bacağını sürüyor. Lan it.